Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Palme Yayıncılığa ait e, A Y T kimya denemelerinden yir-, şey, on beşincisini çözeceğiz. yirmi beş ile A Y T denemelerimizden bir ara yirmi beş der gibi olduk. İnşallah yirmi beşi de, e, çözeriz çünkü beklediğinizi biliyoruz. Biz de çözüp en azından hem, e, yapılan yorumlardan artık, çünkü bizi de hocam lütfen hocam daha hızlı falan, e, elimizden geldiğince en hızlı bir şekilde yirmi beşe ulaşacağız inşallah, öyle diyelim. Diyor ki X, Y, Z taneciklerinin tabii birinci sorumuza baktığımızda elektron dizilişleri verilmiştir. Buna göre bu atomlarla ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakın burada, e, soruda atom dediği için bunların nötr haline göre çözmemiz lazım. Öncelikle elektron sayılarını bulursak bakın iki, dört, on, on iki, on sekiz. Burada on sekiz elektron var. O zaman artı iki ile on sekizi toplarsak X'in proton sayısı yirmidir. Ve, e, şöyle yaparsak Y'yi de bulsak iki, dört, on. O zaman eksi iki ile ona toplarsak Y'nin proton sayısı sekizdir. Z'ye baktığımızda zaten nötr iki, dört, on, on iki, on sekiz. O zaman proton sayıları X yirmi çıktı, Z on sekiz çıktı, Y de sekiz çıktı. Çünkü proton sayısı aynı zamanda atom numarasıdır. Bu doğrudur. Üçü de küresel simetri özelliği gösterir denilmiş. Bakın burada atom dediği için tekrar söylüyorum, atoma göre dağıtmanız lazım. Atoma göre düşünmeniz lazım. Yani X'i yirmiye göre dağıtırsanız bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı ve dört S iki olur. Evet, son yörüngesi bakın işte son orbitali diyelim tam dolu olduğu için X küresel simetri özelliği gösterir. Küresel simetrinin tanımına değinirsek nedir? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolma, o yarı dolu olma durumudur. Y'ye baktığımızda bakın bir S iki, iki S iki, iki P dört. O zaman son orbital iki P dört ile bitiyor. Do-, dağıtırsak bakın bir, iki, üç, dört. Bakın bir tanesi tam dolu, iki tanesi yarı dolu. Bur-, burası küresel simetri göstermez. O zaman Y'den dolayı ikinci ifademiz yanlıştır. Üçüncü ifademize baktığımızda diyor ki tam dolu orbital sayısı en az olan Y'dir demiş. Tabi burada, e, bakın X'in tamamı dolu. Yani şöyle söyleyeyim. X bir S ikisi de dolu. Burası da dolu. Şuradaki iki P altısı da dolu. Sonuna kadar hepsi dolu. Yani burada toplam sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tam dolu orbitali var X'in. Y'ye baktığımızda bakın şurası tam dolu, şurası tam dolu. E, gerisi de zaten az önce yapmıştık. bir, iki, üç tane yarı dolu orbital, şey, tam dolu orbitali var. Z ise zaten nötr hali bu şekilde, tekrar dağıtmanıza gerek yok. Burası tam dolu, burası tam dolu.
Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani iki P altıda tam dolu, üç S ikide tam dolu, üç P altıda tam dolu. Yani burada sayarsak bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tam dolu orbitali var. O zaman en az tam dolu orbitali olan Y'dir. Üçüncü ifademizde doğru. Burada cevap D şıkkı, yani bir ve üç olması gerekir arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz bir gaz sorusu. Diyor ki şekildeki sabit hacimli kapta bulunan azot monoksit gazının kısmi basıncı etanın kısmi basıncının iki katıdır diyor. Ve kısmi basınç mol sayısıyla doğru orantılıdır. Yani burada kısmi basıncı iki katı ise molü de iki katıdır. Yani bu maddemizden e, şöyle diyeyim, bu maddemizden bir mol varsa bu maddemizden iki mol. Yani x'e iki x falan da diyebilirsiniz. E, çok önemli değil. Şimdi diyor ki hacimleri. Şimdi bunlar aynı kabın içerisinde. O zaman bunların hacimleri eşittir. Hangileri farklıdır diye sorulmuş. Onu da söyleyelim. Moleküllerin birim zamanda birim yüzeye yaptıkları çarpma sayısı. Şimdi çarpma sayısı için şunu söyleyebiliriz. Çarpma sayısının formülü nedir? M bölü V karekök içerisinde T bölü M A. Şimdi bu maddemizin molü fazla. Bakın. Şu maddemizin molü fazla. Hacimleri eşit. Az önce de söyledik. Çünkü bunlar aynı kabın içerisinde. Aynı kabın içerisinde oldukları için sıcaklıkları eşit. Peki mol kütlesi. Şimdi azot on dört, oksijen on altı topladınız otuz çıktı. Bu maddemizin mol kütlesi karbon yirmi dört, hidrojen altı kere bir altı otuz. Mol kütleleri de eşit. Bakın molleri farklı oldukları için birim zamanda birim yüzeye yaptıkları çarpma sayısı farklıdır. Öz kütlesi diyor. Öz kütlesi D eşittir M bölü V. Az önce ne dedik? Hacimleri eşit. Şurası aynı. O zaman kütleye bakmamız lazım. Bakın e, az önce ne dedik? Bu maddemizin bir molü otuz. O zaman iki molü bundan altmış gram vardır. Bu maddemizden ise bir mol var otuz gram. O zaman kütleleri farklı olduğu için kütleleri farklıysa öz kütleleri de ne çıkacaktır? Bakın şuralar farklı, şuralar eşit olduğu için şurası da farklı çıkacaktır. O zaman burada cevap ne olacak? E, iki üç olması gerekiyor. Yani E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz bir çözelti sorusu. Diyor ki verilen iyonların oluşturduğu bileşiğin sıfır nokta dört molü sekiz yüz metre çözel sıfır nokta dört molü ile sekiz yüz metre çözelti hazırlanıyor. Çözeltide klor iyonların derişimi bir molar olduğuna göre buradaki N değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın iyonik bileşikler oluştururken ne yapıyorsunuz? Şuradaki sayıları çaprazlıyorsunuz. Burada N sayısı var, burada da bir sayısı var. Çaprazlarsanız şöyle bir tuz oluşacaktır. Yani iyonik bileşik oluşacaktır. Ve bunu iyonlaştırırsak, yani buradan X artı, tabii şurada N sayısı var. N tane klor sayısı olacak. Klor iyonu olacaktır.
Evet, bu şekilde oluştu. Şimdi öncelikle bu maddemizin molaritesini hesaplayabiliriz. Bakın molarite eşittir M bölü V sıfır nokta dört bölü hacmimiz sekiz yüz litre. O da ne yapar? Ee, sıfır nokta sekiz litre yapar. Litre çevirirken bine böldük. O zaman dört bölü sekizden bir bölü iki yani sıfır nokta beş molar çıkar. Şimdi bu maddemizin molaritesi sıfır nokta beş molar. Klorun molaritesi bir molar demiş. Soruda öyle demiş. Bakın şöyle söyleyeyim. Burası bir, burası ne? Şimdi bura buranın kaç katı? iki katı. O zaman burada buranın iki katı olacağına göre buradaki N sayısının değeri iki olur. Cevap da B şıkkı çıkar arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki suda az çözünen A ve B tuzlarının çözünürlük sıcaklık grafiğine göre yukarıdaki ifadeleri okuyan bir öğrenci bu ifadeden kaç numaralı olanının yanlış olduğunu belirler demiş. Şimdi birinci yargıda diyor ki T santigrat derecede çözünürlük çarpımları aynı olabilir demiş. Olabilir, yani böyle bir olasılık söz konusu mudur? Söz konusudur çünkü çözünürlükleri eşit. Yani ikisi de mesela e, A maddemiz diyelim X, Y. Yani attığımızda X ve Y şeklinde iyonlaşıyordur. Şurası S olursa şurası S, şurası S. Yani S kare olabilir. E, B maddesi ise işte K, L olsun. Mesela K artı L, tabi bunlar az çözünense böyle. Yani burası S olsa burası S, burası yani S kareden eşit olabilir. A tuzu suda çözündüğünde çözelti sıcaklığı azalırken B tuzu suda çözündüğünde çözelti sıcaklığı artar. Bakın A nedir? Endotermik. Çünkü sıcaklık arttıkça çözünürlük artmış. Endotermik demek ısı alan demek. O zaman ısı aldığına göre sıcaklığı bir miktar düşürüyor. B maddesi ise egzotermik, aşağıya doğru gelmiş. O zaman suda çözündüğünde egzotermik demek ısı veren demek, sıcaklığı arttıracaktır. Bu da doğrudur. T santigrat derecede molar çözünürlükleri aynıdır. Evet, bakın baktığımızda doğrudur. Zaten burası molarite cinsinden verilmiş. Minimum enerji eğilim yalnız B tuzu için çözünme lehinedir. Şimdi B tuzu için az önce ne dedik? Egzotermik dedik bakın. B mesela katısı ya da gazı olsun, çok da önemli değil. B suda. O zaman ne olacak? Isı bu tarafta olacak. O zaman minimum enerjinin olduğu taraf bu taraf çözünme lehine midir? Doğrudur. Suda olan kısmı doğrudur. Maksimum düzensizliğe eğilim A tuzu için çözünme lehineyken B tuzu için çökme lehinedir demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü iki maddemizde nedir? Suda daha düzensiz olacaklar. Çünkü bunlar tuz katı maddeler. O zaman ne olacak? İkisi içinde e, maksimum düzensizlik, yani ikisi içinde az önceki yargıda burada katı ya da gaz dedim ama bu katı olmak zorunda, tuz diyor. İkisi içinde çözünme, yani burası katı burası suda, çözünme kısmı daha düzensiz olacak için bu yanlıştır. Şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Hocam e, denge tepkimesi ise ısı bu taraftaysa burası daha maksimum düzensiz olması gerekmez mi falan diye genelde öğrencilerin kafasına öyle yanlış bir yargı ya da işte yanlış bir şey kalır. Bakın arkadaşlar, denge tepkimelerinde maksimum düzensizlik, minimum enerji eğilimi genellikle Bütün tepkimeler için değil, genellikle zıt yöndedir. Ama ikisinin aynı yönde olduğu tepkimeler olabilir. O zaman bu ifade yanlıştır. Çünkü iki, ikisi de katı, ikisi de maksimum düzensizliği sudaki kısımdır. O zaman e, cevap A şıkkı, yani beş oldu arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki tepkimelerin delta H değerleri bilindiğine göre niceliklerinden hangileri hesaplanabilir denilmiş. Diyor ki diazot monoksit gazının molar oluşum entalpisi. Evet, bakın zaten birinci tepkime delta H değeri mesela dedi ki yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz neyse. E, bu maddemizin oluşum entalpisine eşit değil midir? Çünkü girenler element ve bu maddeden bir mol oluşmuş. Bu hesaplanabilir. E, diazot trioksit gazının molar oluşma entalpisi. Bakın bu tepkimede siz delta H eşittir ürün eksi giren yapabilirsiniz. Ürünler tarafında diazot trioksit var. Girenler kısmında ise diazot monoksit var. Oksijeni yazmanıza gerek yok. Elementler sıfırdır. Yani bu tepkime delta H değerini biliyorsunuz. Şimdi yukarıdaki tepkimeden bu maddemizin de ental, oluşum entalpisini biliyorsunuz. O zaman bunu hesaplayabilir misiniz? Hesaplayabilirsiniz. İkincisini de hesaplarım. Diazot monoksit gazının molar yanma entalpisi ve evet, bu madde bir mol yandığında ne kadar ısı açığa çıkartıyor? Bu da zaten ikinci tepkimedir. Bakın bu maddemiz bir mol yandığında oksijenle tepkimeye giren delta H değerini biliyormuşum. O zaman bu soruya da ben cevap verebilirim. O zaman burada cevap E şıkkı, yani hepsi olur. Evet, altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki bir X iki gazının sıfır nokta iki molü aynı mol sayısında Y iki gazıyla tam birleşip potansiyel enerjisi kırk kilojül bölü mol olan X iki Y iki bileşiğini oluşturmaktadır. Tepkime sonunda altmış kilojül ısı açığa çıktığına göre yargılanan hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Şöyle söyleyeyim, bakın X iki artı Y iki tepkime giriyor. X iki Y iki oluşuyormuş. Tabi bu maddemizden sıfır nokta iki mol giriyor. Bu maddemizden sıfır nokta iki mol giriyor. O zaman bu maddemizden de sıfır nokta iki mol oluşur. Ve sıfır nokta iki mol iken buradan altmış kilojül ısı açığa çıkıyor. Yani delta H eşittir eksi altmış kilojül. Şimdi diyor ki tepkimeye girenlerin potansiyel enerjisi toplamı ürünlerinkinden düşüktür. Şimdi e, delta H nasıl hesaplanır? Delta H eşittir ürün eksi giren. Şimdi bu işlemin sonucunda ısı açığa çıkıyorsa o zaman burası zaten yukarıda da belirttiğimiz gibi negatif değerlidir. O zaman burada kim daha yüksek enerjili olması lazım? Girenlerin enerjisi daha büyük olması lazım. O zaman girenlerin potansiyel enerjisi toplamı ürünlerinkinden yüksektir olması lazım. Bir yanlış.
Tepkime entalpisi diyor eksi üç yüz kilojüldür. Bakın tepkimedeki maddelerimizin hepsinin başında katsayı bir. Yani bir mol için acaba bu tepkimenin delta H'ı kaç olur? Bakın sıfır ikiye, yani bunlar hep sıfır iki iken altmış ise bir mol olduğunda, yani bura buranın beş katıysa o zaman burada buranın beş katı olacak. Burası üç yüz kilojül olacak. İkincisi doğru. Tepkimeye girenlerin potansiyel enerjisi eksi üç yüz kırktır denilmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın şu tepkimenin potansiyel delta H'ını bulduk. Delta H eşittir ürün eksi giren. Şimdi burası eksi üç yüz. Şimdi ürünler kısmındaki bakın ne diyordu? Potansiyel enerjisi kırk olan X iki Y iki bileşini oluşturmaktadır. Yani şurası kırk. Ürünler kısmındaki maddemiz. Eksi girenleri bilmiyoruz. Buraya da A diyelim ya da giren diyelim. Çok önemli değil. Şimdi ne yapacağız? O zaman giren sayısını karşıya attık. Bunu da buraya attık. Buradan o zaman girenlerin enerjisi ne olacaktır? üç yüz karşı artı olarak geldi ve üç yüz kırk, yani artı üç yüz kırk kilojül olması lazım. Bu da yanlıştır. Bu durumda cevap D şıkkı, yani bir ve üçtür arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen tepkimeye ait hız denklemi bu şekilde olduğuna göre yargılan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın verilen tepkimeyle hız bağıntısı birbirine uymuyor. O zaman bu tepkime kesinlikle mekanizmadır. Yani ikinci yargı kesinlikle doğrudur. E, birinci yargımıza bakarsak sabit hacimde ve sıcakta kaba Y gazının eklenmesi hızı değiştirmez diyor. Evet, bakın hız bağıntısında Y var mı? Yok. O zaman Y'nin eklenmesi ya da çıkarması hızı değiştirmez. Birincisi de doğrudur. Sabit sıcakta kabın hacmi yarıya düşürürse tepkime hızı sekiz katına çıkar denilmiş. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Molarite eşittir M bölü V. Şimdi hacim yarıya düşürülürse o zaman molariteler ne yapar? iki katına çıkar. Şimdi X'in de molaritesi iki katına çıkacak. Z'nin de molaritesi iki katına çıkacak. Bir de bunun karesi var. O zaman dört, dört kere iki etti. Hız toplamda sekiz katına çıkar. O zaman bu da doğrudur. Burada cevap E şıkkı olacaktır. Yani hepsidir. Sekizinci sorumuza baktığımda diyor ki sabit hacimli kapta tepkimesi dengedeyken sıcaklık arttığında kaptaki molekül sayısı artıyor. Bakın diyor ki sıcaklığı arttırdığında molekülün çok olduğu tarafa gidiyor. Şimdi burada bakın bir, iki daha üç. Burada ise iki. Buradaki molekül sayımız daha fazla. O zaman ısı burada olması lazım. Ben sıcaklığı arttığında bu tepki bu tarafa gitmesi gerekir ki bu maddemiz iki A kadar azalırken bu maddemiz iki A kadar artar. Bu maddemiz de A kadar artar. O zaman ne olacak? Bakın iki A'lar birbirini götürsek bile A kadar bir artışım söz konusu olacaktır. O zaman bu şekilde ısının bu tarafta olduğunu anladık. Şimdi diyor ki bu olay sırasında, yani sıcaklık arttığında derişimler türünden denge sabitinin sayısal değeri. Şimdi K C eşittir ürün bölü giren.
Şimdi ısıyı arttırdığımızda girenlere doğru gittiği için ürün azaldı, giren arttı. O zaman K C değerim ne yapacak? Azalacak. Bu doğrudur. Zaten şunu söyleyebilirsiniz. Tepkimem egzotermik. Egzotermik tepkimede de sıcaklıkla denge sabiti ters orantılıdır. O şekilde düşünebilirsiniz. E, o zaman azalacaktır. Toplam basınç demiş. Bunu da şöyle yorumlamanız lazım. İdeal gaz denklemi yazıyorum. Şimdi sabit hacim diyor. Hacmi çizdiniz. Sorunun başında belirtmiş. R de sabit. Şimdi bir sıcaklığı arttırıyoruz. Bir de tepkimem ürün yani girenler yönüne gitti ve molekül sayısı artıyor diyor. O zaman mol sayısı artıyor. O zaman bu ikisi artıyorsa basınç da artar. İkincisi doğru. X Y iki gazının derişimi artar diyor. Bakın ne yaptık? Bu madde e, kaybet yani molü azaldı. Zaten molarite eşittir M bölü V. Hacim sabit. Tepkimem girenler yönüne gittiği için molü azaldı. O zaman molaritesi de azalır olması lazım. O zaman burada cevap bir iki yani B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aynı sıcaklıkta sıfır nokta bir molar derişimle iki tane çöz-, çözelti verilmiş. H Y'nin iyonlaşma yüzdesi H X'inkinden büyüktür diyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Asitlik kuvveti için yani iyonlaşma yüzdesi büyük olan daha büyüktür. Şu şekilde olur. Aynı sıcaklıkta buna göre aynı sıcaklıkta H X çözeltisinde değerlenen hangileri H Y çözeltisinden daha küçüktür diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın bu maddemiz daha fazla iyonlaşıyorsa, yani bu maddemiz bu şekilde olacak. Diğer maddemiz ise şu şekilde olur. Bu maddemiz ya da denge olup olmadığını bilmiyoruz. Daha fazla iyonlaşıyorsa bu maddemizin hidrojen derişimi daha büyük olacak. Yani burada Y büyüktür X olacaktır. O zaman birincisi olacak. P O H diyor. Şimdi öncelikle P H için söyleyelim. Şimdi P H. Yani bu maddemiz daha kuvvetli asit olduğu için mesela H Y dediğimiz buradaysa H X dediğimiz burada olacak. Yani P H için şunu söyleyebilir miyiz? H X daha ileride. O zaman X'in P H değeri Y'ninkinden büyüktür. Peki P O H, bunun için de şunu söyleyebiliriz. Bakın P H artı P O H her zaman nedir? Mesela yirmi beş derecede on dörttür. Sabit bir sayıdır. Yani şu, bu değer arttıkça bu değer azalacak. O zaman P H için bu şekilde ise P O H için ne olacaktır? E, Y büyüktür X olacaktır. O zaman bu da oldu. Evet, üçüncüsüne baktığımızda asitlik denge sabiti. Asitlik denge sabiti yine asitlik kuvvetiyle doğru orantılıdır. Yani burada Y daha kuvvetli olduğu için Y büyüktür X olacaktır. O zaman üçüncüsü oldu. Burada cevap E şıkkı, yani hepsi olur arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuza baktığımızda bir çözünürlük çarpımı sorusu. Diyor ki baryum iyodat katısının yirmi beş derecedeki çözünürlük çarpımı bu. Buna göre bu katının sıfır nokta sıfır bir molarlık baryum nitratın sulu çözeltisindeki çözünürlüğü kaçtır denilmiş. Şimdi bu iki maddemizi öncelikle iyonlaştırırsak.
Evet, buradan baryum artı iki tane de şu şekilde iyodat kökümüz oluşacak. Tabi şurası katı, şunlar suda. Şimdi baryum nitratı suya atarsak baryum nitrat, buradan baryum artı iki nitrat şeklinde iyonlaşacak. Şimdi arkadaşlar bu maddemizin çözünürlüğü sormuş. Buraya S molarite dedik, buraya S molarite dedik, burası ise iki S molarite oldu. Bu maddemizin molaritesi belli. sıfır nokta sıfır bir yani on üzeri eksi iki molar. on üzeri eksi iki molar. Burası da e, iki başında olduğu için iki çarpı on üzeri eksi iki molar oldu. Başındaki katsayılarla uygun şekilde yazdık. Şimdi benim K Ç Ç bağıntım nedir? K Ç Ç bağıntısı, yani şu madde için yazarsak K Ç Ç eşittir. E, şu maddemiz katı olduğu için almıyoruz. Sadece sudaki iyonları alıyoruz. Baryumun derişimi çarpı evet, iyodatın karesi şeklinde olacak. Bakın e, burada yerine yazarsak şimdi K Ç Ç değerimiz belli. on altı çarpı on üzeri eksi on olarak aldım. Virgülden kurtardım. Eşittir. Şimdi baryum hem burada hem burada var. Yani bu ikisinin toplamını yazıyorduk. Burası S artı on üzeri eksi iki çarpı şu maddemiz de sadece iki S'nin karesi oldu. Şimdi burada e, ne yapıyorduk? Ortak iyondan şu K, yani çözünürlüğü az olan ya da işte K Ç Ç'si verilen madde e, ortak iyonu ne yapıyorsunuz? İhmal ediyorsunuz. Şurayı ihmal ettik. O zaman şöyle olacaktır. on altı çarpı on üzeri eksi on eşittir on üzeri eksi iki çarpı dört S kare olacaktır. Şuranın karesini aldık. O zaman şuradan şunu götürdük. Buradan on üzeri eksi sekiz kaldı. E, şunda da dördü sadece dört çarpı on üzeri eksi sekiz kaldı. Her iki tarafın karekökünü alsak dört iki olarak çıkacaktır. on üzeri eksi sekiz de on üzeri eksi dört olarak çıkacaktır. O zaman benim çözünürlüğüm iki çarpı on üzeri eksi dört. Yani cevap da A şıkkı olması gerekir. Evet, on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki erimiş X klorür tuzunun elektrolizinde anotta normal koşullarda iki nokta yirmi dört litre klor gazı açığa çıkarken katotta beş nokta altı gram X katısı toplanıyor. Buna göre X'in atom kütlesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın burada klor eksi bir, iki kere bir eksi bir ise X de artı iki değerliktedir. O zaman X artı iki, iki elektron alarak X'e dönüşecek. E, diğer taraftansa klor eksi bir klor gazına dönüşecek. Bakın burada iki olduğu için buraya iki yazarız. iki kere bir eksi ikiden sıfıra gittiği için iki elektron vermiştir. Bu şekilde yazdık. Şimdi öncelikle şu kısmı mole çevirsek. Biliyoruz ki bütün gazların bir molü normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Acaba kaç mol olursa iki nokta yirmi dört litre hacim kaplayacaktır dedik. Buradan A eşittir iki nokta yirmi dört bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır nokta bir mol çıktı.
Şimdi burası sıfır nokta bir mol ise şurasındaki elektronun molü kaç olacaktır? sıfır nokta iki mol. Şimdi burada ne kadar elektron geçiyorsa buradan da o kadar elektron geçiyor. O zaman burası da sıfır nokta iki moldür. O zaman yine bakın ikiye bir orandan burası sıfır nokta bir mol olur. Bakın X'in molünü bulduk. Ee, soruda da gramı verilmiş. Atom kütlesi dedi. Yani bir molü bakın sıfır nokta bir molü kaça denk geldi? beş nokta altı gram ise e, atom kütlesi dedi. Yani bir molü kaç gram olur? Buraya da B gram diyelim. O zaman B eşittir. Evet, on katı on katı yani elli altı olması gerekir. Cevap da C şıkkı çıkar arkadaşlar. Şimdi on ikinci sorumuza baktığımızda da ki şekildeki elektrokimyasal pil çalışırken X elektrodun bulunduğu kapta X iyonları sıfır nokta iki mol artarken Y elektrodun üzerinde sıfır nokta üç mol Y katısı birikiyor. Yani burada iyon oluşuyor. Yani X, bakın X iyona dönüşür. O zaman burada yükseltgenme oluyor. Yani şöyle bir tepkime oluşuyor bakın. E, X katısı zamanla X iyonlarına dönüşüyor ve N tane elektron veriyor artık. Buradaysa çözeltideki Y iyonları ne yapıyor? M tane elektron alıp Y katısına dönüşüyor ki e, burada kütle artışı oluyor. Yani burası burada yükseltgenme oluyor. Burada indirgenme oluyor. Burası anottur. Burası katottur. Buna göre diyor yargılanır hangileri doğrudur? Elektronlar dış devrede X'ten Y'ye doğru akar. Evet, elektronlar nedir? Anottan katoda dış devreden dediğimiz iletken tel üzerinden gider. Birinci yargımız doğru. X elektrodun bulunduğu kaba aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi azalır diyor. Bakın şöyle yapalım. Şuraya yazalım. Yani aslında normalde diğer sorularda da söylemiştim. Mesela burada şunu söyleyebilirsiniz. E, anota su eklenirse pil gerilimi artar, katoda su eklenirse azalır. Yani burada anota eklediğimiz için pil gerilimi artar olması lazım. Bu şekilde ezber yaptıysanız doğru. E, nedenini de söyleyeyim. Şimdi burada X katısı et yazamadık bir dakika. Şimdi burada X katısı dedik. Zamanla X iyonuna dönüşecek ve N olduğu için yani şu üstündeki N tane elektron verecek. Diğeri ise bakın diğer tarafta bu maddemiz M tane elektron alıp Y katısına dönüşecek dedik. Taraf tarafa toplarsak tabii alınan elektron sayısını verilen elektron sayısına eşitlememiz lazım. O zaman burada M, burada N olduğu için burayı M sayısıyla burayı da N sayısıyla çarpıyoruz. O zaman X'lerin başına M geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. X katısı başına M sayısı geldi. Diğer tarafta ise X iyonun başına da Y, M geldi. Tabi buradaki iyonlar suda. Y'lerin başına ise N sayısı geldi. Bakın Y şurası M artı, yine burası suda olacak iyon olduğu için. Şurası ise Başına N geldi, Y katısı. Şimdi anota su eklerseniz azalır mantığı şudur. Bakın molarite eşittir M bölü V. Hacim artar, iyonun molaritesi azalır. Bakın buradaki X iyonun molaritesi azaldığı için tepkime ürünler yönüne kayar ve e, pil gerilimi artar. Sebebi odur. Ya da başta dediğim gibi anota su eklerseniz artar diyebilirsiniz. Şimdi bir de şurada sayısal değerler vardı. Bakın X'in molü sıfır nokta iki iken diyor. Bu maddemiz sıfır nokta iki mol iken Y'den sıfır nokta üç mol diyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bakın başındaki katsayılara doğru orantılı olacak, olacak için M sayısı iki ise burada N sayısı üç olması lazım. O zaman burada kim büyük oldu? N sayısı M'den büyük oldu. üç doğrudur. Cevap bir üç değişiklik oldu arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y, Z bileşik yani Lewis yapısı aşağıda verilmiştir. Buna göre bu bileşiklerle ilgili hangileri yanlıştır demiş. Şimdi ilk yargı, yargımızda diyor ki üçünde Lewis hatası, Lewis yapısı hatalı verilmiştir denmiş. Şimdi şunu yapalım. Bakın bu elementlerimizin elektron dizilimini yaparsak. Şimdi hidrojen, evet bir. Hidrojenin bir tane elektronu var, bir noktası var. Karbon altı, ikiye dört. O zaman karbonun dört tane değerlik elektronu var. Azot yedi, ikiye beş. Azotun beş tane değerlik elektronu var. Yani şu üç tane elektronu kullanıp üç bağ yapacak. Karbon dört bağ yapacak. Onu da belirtelim. Hidrojen bir bağ yapacak. Oksijen ise ikiye altı. Evet bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane tekli noktası olduğu için iki bağ yapacak. Bakın şurada hidrojenle karbon arasında bir bağ var. Hidrojen bir bağ yapar. Karbon dört bağ yapar. Ama azotun toplam kaç noktası vardı? beş. O zaman şurada azotun üstünde bir elektron çifti olması lazım. Bunun Lewis yap-, yapısı yanlış verilmiş. Şimdi geldik buraya. Bakın e, evet karbonla hidrojen arasında bir bağ var. Şu şekilde iki bağ var. E, ve oksijenin toplam altı noktası olması lazım. Bakın iki, dört, altı, iki de buraya yazılmış sekiz. Yani bunun doğru olması için şuradaki noktalardan birinin silinmesi lazım. Yani şu noktalar fazlaydı. Bakın bu şekilde olması lazım. O zaman ikincisi de yanlış. Yine üçüncüye baktığımızda bakın şurada e, hidrojenle azot arasında bir bağ var. Burada bir bağ var. Burada bir bağ var. Evet azotun burada beş noktası var. Doğru. Karbon dört bağ yapar dedik. Bakın e, bir bağ buradan yapmış. Bir bağ buradan yapmış. iki. iki bağ da buradan yapmış. dört. Burası da doğru ve oksijenin toplam altı noktası var. Yine azota baktığımızda bir, iki, üç bağ yapmış. Evet şu doğru. O zaman üçünün de Lewis yapısı hatalı verilmiştir demiş. Bu yanlış. Yani en azından sonuncusu doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda birer moleküllerindeki pi bağ sayıları eşittir deniyor. Pi bağ dedi. Şimdi şunu söyleyeyim. Bütün tekli bağlar sigma, çoklu bağların biri sigma, diğerleri pi'dir. Ee, bileşiklerimizi şu şekilde tekrar istiyorsanız çizelim, en azından noktalardan kurtarıp. Bakın birinci bileşik şu şekildedir.
İkinci bileşiğimiz şu şekilde. Üçüncü bileşiğimiz ise şurada bir tane hidrojen, bir tane azot, aşağıda bir tane hidrojen, yanında bir tane karbon, şurada ikili bağ. Evet, bu noktaları nereye koyduğumuz çok önemli. Toplam dört nokta koyduk. Daha sonra şurada bir azot, şurada bir hidrojen, şurada da bir hidrojen var. Şimdi tekli bağların hepsi sigma, çoklu bağların biri sigma, diğerleri pi'dir. Ee, burada baktığımızda bakın e, şurada çoklu bağımız var. Burada iki tane pi bağ var. Burada bir tane ikili bağımız var. Biri sigma, biri pi. O zaman burada bir pi bağımız var. Yine burada bir tane ikili bağımız var. O zaman biri sigma, biri pi olduğu için bir tane pi bağ var. O zaman pi bağ sayıları eşit değil. Çünkü şurada iki pi bağ var. Üçünde de karbon atomları bütün değerlik elektronları bağ yapımında kullanmıştır. Evet, bakın karbonun üstünde boşta nokta var mı? Bağ yapımına katılmamış yok. Bu ifademiz doğru. Yani bağ yapımına katılmayan şöyle oksijendeki gibi ya da şuradaki azottaki gibi elektron çiftlerinden bahsediyor. Bu doğrudur. O zaman burada yanlış olanlar sorulduğu için cevap D şıkkı, yani bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Evet, bu denememiz de burada bitmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.